Biz çoğumuz bulunmuşuzdur. 90'lı yıllarda Doğru Yol Partisi birinci partiydi zaten. Ama bu Doğru Yol Partisi belli bir şeyden sonra seçimlere dahi katılamayan bir parti durumuna geldi. Ama genç liderimiz şu andaki Cenk Küpeli kısa bir zamanda, 3-4 aylık bir zamanda Doğru Yol Partisi'ni seçimlere giren bir parti durumuna getirdi. Yani bu ne demektir? En az 40 ilde ve 358 tane ilçede kadro olarak, resmi olarak kurulum gösteren bir parti demektir. Fakat bizim rakamımız şu anda 40 değil. Bizim rakamımız şu anda 58. Ve Balıkesir olarak bizler hep içerisindeydik. Belli şeyleri devamlı Bülent Başkan'ın olayında hep beraber yardımcı olduk Bülent Başkan'a da. Kendisi çok yoruldu bu ara. Ve şu anda yeni oluşumlar olsun dedik. Balıkesir gerçekten Doğru Yol Partisi'nin kalesi ise o zaman Doğru Yol Partisi'nin kalesine yaraşır bir şekilde belli bir ortamlarda gerçekten biz hedefe koşan bir il olarak devam edelim dedik. Ve Yakup Başkanım'la bir iki aydan beri samimiyetimiz var. Ve gerçekten bu olayda kendisini il başkanı olarak kutluyorum. Bu işi de gerçekten canı gönülden yapacağına inanıyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hep beraber.
Şu anda yeni tanıdığımız Karesi ilçe başkanımız Hüseyin Demirezen kardeşimizi hayırlı olsun diyoruz. Ve aynı zamanda 6 Eylül'ün başkanı da belli ama onu sonradan açıklamak istiyoruz. Şunu demek istiyorum. Bizler Doğru Yolun hareketini başlattık. Resmileştirmeye başladık. Ve şimdiden de kendi öngördüğüm olayda resmi olmasa bile resmi olacağına inandığım Gönen'in ilçe başkanlığının burada olduğunu, Bandırma'nın ilçe başkanının burada olduğunu ben öngörüyorum ve sonuna kadar da Bandırma İlçe Başkanı Bülent Başkan'ın arkasında devam olarak ve en sonuna kadar da mücadele edeceğimizi, bunu sadece bir koltuk bir şey değil, belli bir ortamda belli bir yere gelmek de değil. Biz onları açtık. Biz onları bitirdik. Bizim artık yani öyle bir koltuklara, öyle bir yerlere ihtiyacımız yok. Ama Türkiye'nin geleceği için belli bir şeylerde imza atmamız gerekiyor. Bunlar kalkıp da belli bir yerlerde birini çağırıp orada konuşmak, ben şuyum da bu oyunu oynamak bilmem ne değil. Biz bu Bandırma'nın temeline baktığımız zaman bu Bandırma'nın sokakları nasıl? Bu Bandırma'nın trafiği nasıl? Genele baktığımız zaman Türkiye'de ekonomi nasıl?
Bunları görmemiz lazım. Bu koltuğa oturduğumuz zaman bu koltuğu ben dolduruyorsam o zaman tamam. Ama koltuk beni dolduruyorsa o zaman olmaz. Arkadaşlar hepinize afiyet diliyorum. Ben biraz açtım eğitimci de olduğumdan konuşmaya başladım. <laughs> Biraz da siyaset de var tabii. Onun için. Ve şu anda burada bulunan tüm arkadaşlara tekrar teşekkür ediyorum. Bakın bir mücadele, başarıya inanıyorsan başarının yolu zordur, dikenlidir. Ama o gül bahçesine ulaştığın zaman o gülü koklamak güzeldir. Bizler burada bir şeyler yapmak için ona telefon buna telefon derken toplanıyoruz ki onlar canı gönülden bu vatan için, bu millet için belli bir şeyler yapmak için buradalar. Ama belli bir yere geldiğimiz zaman inanın biz arkada kalabiliriz. Kalalım, hiç sorun değil. Biz önemli olan istediğimiz yere Türkiye Cumhuriyeti ilelebet muhafaza sonsuza kadar devam etsin. Bizim istediğimiz bu. Başka bir şey istemiyoruz. Gelecek gençlikte hepinizden şunu da rica ediyorum. Genç arkadaşlarımızın buralarda olması gerekiyor. Ve bu gençliğin olayı ve Z kuşağına çok güveniyorum. Bakın Z kuşağı şöyle söyleyeyim. Diyorlar işte Z kuşağı şöyle ayrı. Hayır öyle değil. Z kuşağı çok iyi dinliyor. Z kuşağı kendini hiç göstermiyor. Alıyor, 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 bir patlama noktasına geliyor. Sen bana ne verdin, ne ortam sundun diyor. Ben sana ne yapayım diyor. Çok güzel bir şey.
Çok.
Eğer bu hizmeti biz eskiden babamız bize ne diyordu? İşte simit satacaksın, şunu yapacaksın, bunu bir şey gösteriyordu. Ondan sonra böyle hazırlıyordu. Ama biz şimdikilere ne yapıyoruz? Aman oğlum rahat etsin, aman kızım rahat etsin. 3-5 paramız varsa onu veriyoruz. Dershaneye yolladık mı yolladık. Babalık görevimiz bitti, analık görevimiz bitti. Bu değil. Mühim olan onu kendi ayakları üzerine basabilmesini öğretebilmek. İşte Z kuşağı da çok son bir aydır çok güzel ayakları üzerine basıyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Şu an zaten televizyonda da Z kuşağı var ya.
Arkanda Z kuşağı var.
Z kuşağı televizyona baktığınızda Z kuşağı gerçekten son bir ay, 1,5 aydır.
Evet, bak.